Ebu Zer Cündüb bin Cünade ile Ebu Abdurrahman Muaz bin Cebel radıyallahu anhuma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den buyurdu ki: Nerede olursan ol Allah'tan kork ve kötülüğün arkasından hemen iyiliği yetiştir ki onu silsin. İnsanlarla da güzel bir ahlak ile geçinmeye bak. Bu hadisin önemi aşağıdaki hususlara davetinden kaynaklanmaktadır. Allah'tan korkmak dinin gayesi, her türlü hayır ve faziletin de esasıdır. Aynı şekilde Yüce Allah'ın öncekilere de sonrakilere de eskiden beri yaptığı tavsiyesidir. Güzel ahlak, Hanif dinin amaçlarından bir tanedir. Güzel ahlak, ümmetin birbiriyle kaynaşmasına, sevginin yayılmasına sebeptir. Nitekim Yüce Allah'a yakınlaşmaya, kıyamet gününde de derecelerin yükselmesine sebeptir. Takva, sözlükte seni korkup çekindiğin şeye karşı koruyacak bir engel edinmek demektir. Allah'tan korkmayı İbn Recep şöyle tarif etmektedir. Kulun kendisiyle kendisinden korktuğu Rabbinin gazap, öfke ve cezasından kendisini koruyacak bir koruyucu meydana getirmesidir. Bu da ona itaat olan işleri yapması, ona masiyet teşkil eden hususlardan uzak kalması ile mümkün olur. Selefin takvanın açıklaması ile ilgili pek çok sözleri vardır. Bunların birisi şöyledir. Allah'a itaat edilip isyan olunmaması, anılıp unutulmaması, şükredilip ona karşı nankörlük edilmemesidir. Farzları yapmak, haramlardan kaçınmak da Allah'ın takvasının kapsamına girer. İşte bu, kul için mutlaka gerçekleştirilmesi gerekli farz olan takvadır. Aynı şekilde müstehap işleri yapmak, mekruh olanları terk etmek de takvanın kapsamına girmektedir. Bu da takvayı kemal derecesinde gerçekleştirmeye götürür. Nitekim Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. Elif, Lam, Mim. İşte bu kitap, onda hiçbir şüphe yoktur. Takva sahipleri için doğru yolun ta kendisidir. Onlar gayba iman ederler, namazı dosdoğru kılarlar, kendilerine rızık olarak verdiğimizden de infak ederler. Hem onlar sana indirilene de, senden önce indirilenlere de iman ederler, ahirete de kesin olarak inanırlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nerede olursan ol Allah'tan kork buyruğu şu demektir.
Kimsenin seni görmediği gizli hallerinde de Allah'tan kork. İnsanların seni gördüğü açık hallerde de. Çünkü Yüce Allah bütün davranışları, sözleri ve halleri gözetleyendir. Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. Muhakkak Allah sizin üzerinize bir gözetleyicidir. İbn Kesir der ki, işte bu her şeyi gözetleyenin murakabesi altında olduğunu unutmamaya bir emir ve bir irşattır. Şüphesiz gizli hallerde Allah'ın gözetimi altında olduğunu hatırına getirmemek, kalbin hastalığına bir alamettir. Bu ise münafıkların işidir. Bundan dolayı Yüce Allah, insanlar kendine karşı tepki göstermesinler diye çirkinliklerini gizleyen ve Allah'a karşı bütün gizlilikleri gören, kalplerde olanı iyi bilen olduğundan ötürü bunları açıkça işleyebilen bu münafıkların davranışlarını reddederek şöyle buyurmaktadır. İnsanlardan gizlemeye çalışırlar da Allah'tan gizlemeye çalışmazlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh.